Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ego ikinci, yani Ego birinci sezon ikinci bölümü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen roleplay'lere geçiyorum. Hadi geçelim. Nereye geliyorsun kardeşim, geç ya. Allah Allah. Geç. Allah Allah. Geç diye adama dururuz. Adam geçmiyor. Bu nasıl bir N P C'dir ya? Ya yürüsene. Bir de herkese sen yol verirsen daha biz çok bekleriz ya. Hadi de on altı saniye kaldı. Daha yani ilk günlerim şirkette. Hep geldim. Tam vaktinde. Bir saniye falan gecikmiş olabilirim de ondan bir şey olmaz. Hiç yok. Eklerim bazen. Anam yanlış durakta durmuşum ya lan. Allah, yanlış durakta durmuşum. İlk günden durakları da karıştırdım yemin ediyorum ha. Çekil çekil, geç kaldım geç. Aa! Allah'tan otobüste kimse yok ha, hemen böyle hızlıca gidebiliyorum. Hızlı dediğim de otuz kilometre anca. Da mil yani, kilometresini de bilmiyorum. Of. Gelmişim. Bundunu Samet'in güzel ver. Bir de her zaman geç kalanlar. No, emekli günlük, emekli günlük bir bilet yazdım. Dayı bu kadar yani vermenin ne alemi var bu kadar bozuk. Hadi git. Emekli bileti günlük. Emekli günlük bir yazdır. Tamam. Hadi ablacığım. Hadi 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 hadi.
Hey, one ticket, please.
Normal tek yönlü. Normal tek yönlü gir, tamam. Hadi yürü git.
Can you please stop staring at your phone all the time?
Tamam, kalk kalk kalk. Nimiz ve Federatif. Siz onun kısacası Sincan deyin. <laughs> Dayı ne yapıyorsun ama ya? Bak ezecektim seni. Allah'tan hep de yeşil ışıkta hep geliyor ha.
We have to visit the Lighthouse at night sometime.
Dur arkanın ışıklarını açayım da piştak olsun.
I heard it looks amazing in the dark.
Sinek çarptı ya. Sinek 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 çarptı.
It's been raining a lot lately. Luckily, I have a monthly bus pass, and I can ride the buses until the rain stops.
Bir direksiyon seti olacak yemin ediyorum bana evimde. Hop. Sinyalimi vereyim. Sincan sincan.
You can do better than that.
Evet, kim ne istiyor? Kimse bir şey istemiyor. Hadi gidelim. Hadi, herkes geldi mi? Hadi gidelim. Aldı. Oldu mu öyle aklıma getireyim? Hadi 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 hadi. Ablacım hızlı geçin, hızlı geçin. Ablacım geç. Bu abla salak mı? Abla geçecek mi? Salak. Tövbe estağfurullah.
Most Angel Share Steelers game will be at the stadium here.
Bas gaza aşko, bas gaza.
Really
Ana rahatladık. Neyse dur şuradan durayım. Ay şansıma tüküreyim hemen. Kırmızı ışık yanıyor şurada. Dayı yanacağım mı? Heh, yandı yarabbim şükür. Bir hiç yanmayacak zannettim ha. Bir dakikadan bir şey olmaz herhalde değil mi? Allahu Ekber. Geldim. Ablacığım.
Watch out, will you?
Yok Edremit. <laughs> Normal günlük bir. Normal günlük bir.
People always look at me strange when I walk my cat.
Hadi yallah. Emekli tek yön üç. Emekli tek yön iki üç yazdır. Ya bu emeklilerin bu full bozuk para verme sevdalarını ben anlamıyorum.
That chicken just crossed the road.
Hadi ablacığım. Hadi. Lütfen. Hadi gidiyoruz. Pa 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 diye böyle bir ses geliyormuş bu araba. Dayı. Ay niye öyle bir anda fırlar gibi yapıyorum? Bana ezeceydim seni.
Of abla yasasını eziyorduk.
There was an interview with Kyle from All Directions on the radio. He's a cool guy.
I love this sunny weather.
The weather is just lovely.
Emekli ablacığım, tek yön ablam. Bir ablam. Size yirmi sent.
Thanks.
Al hadi ablacığım yirmi kuruşunu da. Ya biz niye her şeyi kuruş kuruşuna vermek zorundayız? Niye bilet satıyoruz üstelik?
Oh, my stomach.
Çok saçma olmuş bu belediye. <laughs> Egon'un yollarına, Egon'un yollarına, basma yarim kaşın. Dayı ne yapıyorsun? Allah'ın adını verin. Ne yapıyorsun? Ne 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 tutuyorsun? Allah.
I really like to watch Drone Swarm play Spring of Affection.
Sinir oluyorum ya.
Uh, no, I, I meant watch Swarm of Affection play Drone Swarm.
Bizim toplam iki mesaimiz var. Çok güzel.
No, no, um.
Uzun yola çıkamadım otobüsle ya. Hop hop. Hadi herkes iyi günler ablam. Hadi inenler. Hadi ineceğiniz mi artık? Şu arkadaki yeşilin tahminimce bilet yok da. Hadi gidelim. Haydi gidelim. Haydi hay. Ben neyi yakmışım az önce? Çok saçma. Ben niye az önce dörtlüleri yakmışım? Hiç farkında mıyım? Ben belki oradan gitmek istiyorum. Niye ben buradan gidiyorum? Ablam, ablarım, ablarım. Ablarım, geç kalanlar. Sağ ol. Bir anda ne duruyorsun? Aklımı aldın. <laughs> Allah'tan çarpmadık ha. Biz bir kılıklarında durdurduk da. Neyse. Kim nerede eşyasını unutmuş ya? Dur şurada iki dakika duralım, zaten çok vaktimiz var, bir dakika kadar. Dur durup bakacağım. Kim neyini kaybetmiş. Şuralara kontrol etmek istiyorum. Kimse bir şeyini kaybetmemiş. Şuraya giderken de bakıyorum yok, kimse bir şeyini kaybetmemiş. Sana göre geliyor. Hmm, bak tam zamanında. Mehmet farkı bu Mehmet. <gasps> Ablacım aklımı aldın ya. Yanlış durak değil mi? Evet yanlış. Bak az önce de orada durdum çünkü ben biliyorum yanlış durak.
Rotayı mı değiştirsem? Ben rotayı değiştireceğim. Sıkıldım artık. Rotalar. Birinci rotada süreceğim ben. Şimdi sür. Evet. Hadi gidelim. Abi sen yine dur, ben şuraya oturayım ya vallahi. Hep şu, bu otobüste cam kenarına oturmak istemişim. Ben de şurada. Of be! İlk defa bu, bu otobüste böyle oturuyorum ben ha. Yani giderken de üzerinde şey yapıyorum. Ne? Hadi abicim ya, öyle öyle sür ya, acelemiz yok be ya. Nefesin yemez. Burada adamlar var. Bak gidelim. Al açtım. <laughs> Havada lan abi sen. <laughs> Sinirim bozacağım lan bunu. Hadi ha. Güzel sür ha. Durak, bir sonraki durakta aracı devralacağım. Aynalarım niye çalışmıyor şu adam? Ha. Bura mı? Aracı devral.
Sure thing.
Çık. Lan! Özür dilerim. Özür dilerim. Gidiyorum ben hadi. O kıl kuyruğu gitmiş mi? Haydi gidelim haydi haydi. Nereden aklımda lan?
Sorry, would you open the door again, please?
Tamam abicim indirdik. Bekle bir dakika, yakam dörtlülerimi. İn abicim al. Yalnız ikinci kapıdan inersen sevinirim. İndin mi? İnmiş. Hadi gidelim. Sen miydin lan? Durakta niye inmedin mal? Özür kötü bir söz kullandım. Özür dilerim. Akılsız. Sana çarpacaktım. Ay şapi. Duramadım. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Tripert yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Video kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye in the house.